Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün e, yine iki şişle bir örnek anlatacağım size. Modelimiz bu. E, modelimizin ilmek sayısı on dört ve on dördün katlarından oluşuyor. Ters tarafa baktığımız zaman tersler ters, düzler düz ördüğümüz bir örnek. Örneği düzden kuruyoruz. on dört ve on dördün katları dedik. Artı üç tane şu kenar geçişini en sonuna eklememiz gerekiyor. Yani şuradan şuraya kadar on dört ilmeğimiz var. En son işte şu ortadaki üç ilmekli geçişi en sonuna ilave edeceğiz ve iki tane de bir başa bir sona kenar ilmeği ilave etmemiz gerekiyor. Şimdi burada üç model üzerinden yaptım ben. Ee, ilmek attım. iki model üzerinden sizlere göstereceğim nasıl yapıldığını. Güzel bir örnek. Umarım siz de beğenerek, severek yaparsınız. Başlamadan önce kanalıma abone olmayanlar için abone olup zil sesini de aktif hale getirirseniz memnun olurum. Şimdi e, haroşa ördüm. Ne örecekseniz ister lastik örün ister haroşa örün. Örüp bitirdikten sonra modeli kurmaya başlayacağız. Kenar ilmekten sonra üç tane ters. Sonra üç tane düz. Bu başlangıçtaki üç ters, geçişteki tersimiz bizim. Sonra ikisini birlikte düz örüyoruz. Hemen arkasından üç tane ters. Bir doladık. Bir düz. Bir doladık. İkisini birlikte düz örüyoruz. Örneğin birini yaptık. Yine üç tane ters. Hemen üç tane düz. İkisini birlikte düz. üç tane ters. Bir doladık. Bir düz. Bir doladık. İkisini birlikte düz. Ve üç tane ters. Artık şişin sonuna geldiğimiz için geçiş için üç tane tersi yaptık ve son olarak kenar ilmeğimiz. Arka sıraya bakalım. Tersler ters, düzler düz dedik.
bir, iki, üç tane düz var. Terse sıra geldi. bir, iki, üç, dört tane ters. üç tane düz. Sıra boyunca böyle devam ediyor. dört tane ters. Dördüncüyü unutmuşuz. üç tane düz. dört tane ters. üç tane düz. İlk sırayı beraber örelim, tersteki sırayı. Sonra videoyu düzleri yaptıktan sonra kesip ters sıraları örer arka planda geliriz. üç tane düz ve kenar ilmeğimiz. Toplam on altı sıra demiş miydim hatırlamıyorum. on altı sıradan oluşan bir model. on altı sırayı tekrar ederek tüm yüzeyi öreceğiz. Şimdi bu üç tane tersi hep üç tane ters olarak örüyoruz. Başlangıçta düz sıradayız gene. üç tane ters. iki tane düz. Az önce birlikte ördüğümüz ilmek ve önündeki ilmeği birlikte düz örüyoruz. Bir tane düz, üç tane ters. Şu arttırdığımızda ters örüyoruz. Şimdi bir tane doladık. Bir tane düz, bir tane doladık ve ikisini birlikte düz. Birinci modelimiz bitti. üç ters, ikinci örneğimizi yapalım şimdi. iki tane düz, ikisi birlikte düz, üç tane ters, bir, iki, pardon burada bir tane düz öreceğiz. İkisi birlikte düz ördükten sonra bir tane düz, üç tane ters, bir doladık, bir tane düz, bir doladık, ikisi birlikte düz, bir, iki. Şurada bir tekrar edelim, karıştırdık orayı, kafalar karışmasın. Başlarken üç tane tersimiz var, iki tane düz, iki ilmeği birlikte düz ördük, bir tane düz ördük. üç tane ters, bir doladık, bir düz, bir doladık. Sırasında gelen iki ilmeği birlikte düz ördük. Modelimiz bu kadar. İkinci modelde de aynı işlemi tekrarladık. Şimdi arka sırayı tersler ters, düzler düz olacak şekilde Yine üç düz dört ters şeklinde devam ediyor. Geçelim. Düz sıraya gelelim. Geldik düz sıraya yine beşinci sıradayız. Kenar ilmekten sonra üç tane ters. Bir tane düz. Burada üç düzle başlamıştık. Yavaş yavaş eksilttik. Bir tane düz kaldı. Şimdi ikisini birlikte düz örelim. Bir, iki tane düz örüyoruz. üç tane ters. Bir, iki, üç tane ters. Doladık. Bir tane düz. Doladık. İkisini birlikte düz. Geçişteki üç tane tersimizi yapıyoruz. Bir tane düz. İkisini birlikte düz. Bir, iki tane düz. Buradaki düzleri bu tarafa aktardık artık. Sonra bir, iki, üç tane ters doladık. Bir düz doladık. İkisini birlikte düz. üç ters ve kenar ilmeğimiz. Hızlıca ters sırayı yapalım. Tersler ters, düzler düz. Sürekli kesmeyeyim videoyu. Sonra bir de onları birbirine eklemesi var. üç tane düz, dört tane ters. Evet, geldik yedinci sıraya. Kenar ilmekten sonra bir, iki, üç tane ters. İkisi birlikte düz. bir, iki, üç tane düz. bir, iki, üç tane ters.
Bir tane doladık, bir tane düz. Bir tane doladık, ikisi birlikte düz. Birinci örneğimiz bitti. İkinci örneği de aynı şeyi yapıyoruz. Geçişte üç tane tersimiz var. Sonra birlikte ördüğümüz ilmeği önündeki ilmekle birlikte düz örüyoruz. Sonraki bir, iki ilmeği düz, üçüncüyü de düz ördük. üç tane ters, bir tane doladık, bir tane düz, bir tane doladık. Sıradaki iki ilmeği birlikte düz ve geçişteki üç tane tersimiz, kenar ilmeğimiz. Evet, sekizinci sıra ters sıramız örneğimizin yarısı oldu. Şimdi bu ters sırayı da tersleri ters, zaten kendini gösteriyor, düzleri düz şekilde örüp üç, dört diğer yarısını yapmak için gelelim. Modelimizin yarısı bitti. Şurayı yaptık. Şimdi şurayı yapacağız. Bu modeli bu tarafa alıyoruz. Başlayalım. dokuzuncu sıradayız. on altı sıraydı. sekizini bitirdik. üç tane kenardaki tersimizi örelim. Şimdi burada ikisini birlikte öreceğiz ama ilmeklerimizin yönünü şöyle bir değiştirelim. Şöyle aldık, içten birlikte düz ördük. Hemen bir doladık, bir düz, bir doladık. Şöyle tersten doluyoruz çünkü sırası sonrasında ters örgü yapacağız. bir, iki, üç tane ters. Sıradaki iki ilmeği birlikte düz öreceğiz. Yine yönünü değiştiriyoruz. Şöyle içten birlikte düz örüyoruz. Sonraki bir, iki, üç ilmeği düz ördük. Bir tane örneğimiz bitti. üç ters, yönünü değiştirerek ikisini birlikte düz, bir doladık, bir düz, bir doladık, üç tane ters, yönünü değiştirerek ikisini birlikte düz ördük, üç tane düz ördük. Şimdi işlemi tekrar edelim. Geçişteki terslerden sonra iki ilmeğin yönünü değiştiriyoruz. İçten birlikte düz örüyoruz. Bir doladık, bir tane düz, bir dolayacağız ama sıradakiler ters olacağı için bu şekilde doluyoruz şişimize. Bir, iki, üç tane ters. İkisinin yönünü değiştiriyoruz.
İçten birlikte düz örüyoruz. bir, iki, üç düz, üç tane de ters. Şimdi arka sırayı da yine beraber örelim. Tersler ters, düzler düz. üç tane düz. bir, iki, üç, dört tane ters. Hep üç düz dört ters diye gidiyor arka taraftaki örgümüz bizim. üç tane düz. bir, iki, üç, dört tane ters. üç tane düz. bir, iki, üç, dört tane ters. Geldik yine düz sıraya. Güzel bir örnek. Örnek biraz geniş tutuyor. Ona göre ilmekleri ayarlamak lazım. Öreceğimiz ne öreceksek artık. üç tane ters. Şimdi ikisinin yönünü değiştirip birlikte düz. Burada yaptığımız işlem hep aynı. Bir tane doladık, bir tane düz. Bir tane doladık. Ters, e, ters ilmek öreceğimiz için tersten attık. E, arttırmamızı yaptık burada. üç tane ters, bir tane düz. Birlikte ördüğümüz ilmeğin ve yanındaki ilmeğin yönünü değiştirerek ikisini birlikte düz örüyoruz. Sonra iki tane düz. Bu sefer de buradaki ilmekler bitince modelimizi bitirmiş olacağız. bir, iki, üç tane ters. iki ilmeğin yönünü değiştiriyoruz. Birlikte içten düz örüyoruz. Bir doladık, bir düz. Ters öreceğimiz için gelen ilmekleri bu şekilde tersten bir doladık. bir, iki, üç tane ters, bir tane düz. Birlikte ördüğümüz ilmek ve yanındaki ilmeği birlikte yön değiştirerek içten düz, iki düz, bir, iki, üç tane ters ve kenar ilmeğimiz. Ters sırayı da tersler ters, düzler düz olarak örelim. Yine üç düz, dört ters şeklinde devam edecek. Örüp bir sonraki sıraya gelelim. Geldik örnekli sıraya yine. üç tane ters. Her zamanki gibi. iki tane ilmeğin şöyle yönünü değiştirip içten düz. Bir doladık, bir düz, bir doluyoruz. üç tane ters. bir, iki tane düz. Birlikte ördüğümüz ilmek ve sonraki ilmeğin yönünü değiştiriyoruz. İkisi birlikte düz. Bir tane düz. Örneğimizin birisi bitti. İkinciyi yapıyoruz. bir, iki, üç tane ters. İki ilmeğin yönünü değiştiriyoruz. İkisini birlikte içten düz. Bir doladık. Bir düz. Bir doluyoruz. üç tane ters. iki tane düz. İkisinin yönünü değiştirdik. Birlikte içten düz. Bir tane düz. üç tane ters ve kenar ilmeğimiz. Arka sırayı yine hızlıca beraber örelim. üç tane düz, dört tane ters. üç tane düz, dört tane ters, üç tane düz, dört ters, bir, iki, üç düz, dört ters, üç düz ve kenar ilmekle sıramızı bitirdik. Evet, örnek ortaya çıktı. Şimdi bir, iki, üç tane ters, iki ilmeğin yönünü değiştiriyoruz. İçten birlikte düz örüyoruz. Bir doladık, bir düz, bir doladık, üç ters.
bir, iki, üç düz. Artık ilmeklerimiz bitiyor. İkisinin yönünü değiştik ve birlikte düz. İkinci örneği de yapalım. İkisinin yönünü değiştirdik, birlikte düz. Doladık, bir düz. Doladık, üç tane ters. üç tane düz. Yönünü değiştirdik. İkisini birlikte içten düz ördük ve üç tane ters. Şimdi arka sırayı da beraber geçelim. Tersler ters, düzler düz. Sonra bakalım ortaya ne çıkmış. üç düz dört ters şeklinde gidiyordu. Evet. on altıncı sıramızda yapmış olduk. Toplam on altı sırayı bitirdik. Örneğin yarısı e, bu tarafta kuruluyor, yarısı bu tarafta. İkisinin bütünü bir model oldu ve örneğimizi bitirmiş olduk. Keyifli bir örnek. Umarım siz de keyif alarak yapacağınız bir örnek olmuştur. Bu videomuz burada bitti. Bir başka videoda başka bir modelde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.